Çocukluğumuzun o efsane animasyon serisi X-Men Animated Series, özellikle benim gibi otuz yaşına basmış bir fosilseniz, bizim yaş grubumuzdaki insanlar müziğini bile duyunca resmen bizi çocukluğumuza ışınlıyor. Günümüze geldiğimizde bu animasyon serisinin şu ana kadarki muhtemelen en iyi bölümü yayınlandı. Bunun üstüne konuşmasam olmazdı. Seriyi daha geçen yıl tekrardan izlemiş birisi olarak tek başına bölümler arasında bence en iyisiydi. Peki neden bu kadar iyi olduğunu düşünüyorum? Hem beşinci bölüme bakalım hem de dizi hakkında konuşalım. Öncesinde videoyu beğenerek abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz.
Sugar. I I can't feel you. <laughs>
Şu ana kadar zaten güzel ilerleyen dizi bu bölümde Charles'ın mirasını sahiplenen Magneto'nun çizgi romanlardan da bildiğimiz ve gelecek M C U'da göreceğimize emin olduğumuz Genosha adasının başına geçip artık mutantlara resmi kanaldan liderlik edecek bir pozisyona gelmesini konu alıyor. Eski seride karşımıza çıkan ve uzun bir aradan sonra geri dönen Nightcrawler'ı da bu bölümde gördük. Genosha adasına Charles ve Magneto'nun heykelini dikmişlerdi. En ilginç mutant yeteneklerinden ve şeffaf bir deriye sahip olan Glob, X-Men filmlerinde gördüğümüz Multiple Man, Dazzler, Exodus ve bunun gibi çok ön plana çıkmasa da göze çarpan karakterler bu bölümde yer alıyordu. Ayrıca her ne kadar Kevin Feige serinin M C U ile bağlantısı olmayacağı konusunda bir şeyler söylemiş olsa da bu bölümde Watcher'ı da çok ufak bir sahnede görmüş olduk. Bunun ne anlamı olur derseniz güzel bir göz kırpma ancak çok büyük bir yere bağlanır mı emin değilim. Ayrıca bir noktaya daha değinirsem dizi başladığından beridir şu duvar fotoğrafındaki görünen kostümler ne alaka diyenler olmuştur. Ona da şöyle açıklık getireyim. Bu kostümler aslında ilk X-Men çizgi romanına bir gönderme. Çünkü orada da kullanılan kostümle birebir aynı. Neyse asıl konumuza dönersek Genosha adasının bayrağından tutun adada Magneto'nun haklı olduğunu söyleyen pankartlara kadar her şey çok güzel ilerliyordu. Bu bölümün en can alıcı noktalarından birisi de tabii ki de Magneto, Rogue ve Gambit üçlüsüydü. Rogue ve Magneto'yu çizgi roman kökeninde olduğu gibi X-Men'den önce yaşadıkları ilişkiye bağladılar. Rogue'a Genosha adasına liderlik ederken yanında olması ve oranın kraliçesi olması teklifinde bulundu. Teklif güzeldi. Rogue da daha fazla iyi şeyler yapabilirdi. Ancak burada harcanan biri varsa o da koca yürekli Gambit oldu. Bölüm o kadar harika bir duyguya sahip ki şöyle açıklayayım. Dizinin eski bölümlerinden günümüze bir X-Men animasyon serisi hayranıysanız Gambit-Rogue ilişkisi her zaman içinize dert olmuştur. Bu bölüm Rogue'un Gambit'i istemeden de olsa bir kenara atması ve Gambit'in bu kadar duygusal anlar yaşaması zaten hepimizi oldukça etkiledi. Özellikle Magneto ile şu dans sahnesi, sahnedeki müzik, Gambit'in onları izlemesi harika kurgulanmış ve harika işlenmişti. Ancak bu bölümü iyi yapan tek şey bu değildi. Buraları izleyip duygusallaşırken bir anda Madeline'in görüleri ve Cable'ın gelişiyle yaşanan duygusallık yerini kaosa bıraktı.
I'm so sorry, Mom.
Sorry for
Burada Cable olarak gelen ve Madeleine'i uyaran zaten gözümüze sokularak gösterildi ve o Cyclops ile Madeleine'in oğlu Nathan'dı. Burada bir tuhaflık var çünkü Cable'ın kökeni değişmiş gibi duruyor. Orijinal seride Cable'ın tam kökeni açıklanmadı diye hatırlıyorum. Bu bölümde ise çizgi romanda olduğu gibi Cyclops ve Madeleine'in çocuğu olan Nathan'a birebir bağladılar. Tabi yaşanan olaylarda bazı değişiklikler oldu ama gördüğümüz kadarıyla şu anda kökeni değiştirildi. Şimdi burada biraz işler karışıyor. Olanlar hakkında birkaç teori gördüm ve fikirlerimi paylaşacağım. İlk olarak Genosha adasına saldıranın Cassandra Nova olduğu hakkında bir teori gördüm ve çok mantıklı geldi. Bilmeyenleriniz varsa Cassandra Nova, Charles Xavier'ın psikopat kardeşi ve ciddi derecede tehlikeli bir karakter. Çizgi romanda dizide olduğu gibi Genosha adasına saldırdığı bir hikaye var. Ayrıca Deadpool'un üçüncü filminde onu göreceğimizi biliyoruz, zaten fragmanda göstermişlerdi. Bu teori kulağa oldukça mantıklı geliyordu. Çünkü Deadpool'un üçüncü filmiyle paralel bir şekilde aynı karakteri göstermeleri etki yaratabilirdi. Ancak Cable'ın burada Madeleine'e o geliyor derken erkek birinden bahsetmesi işleri değiştiriyor.
Have to get everyone out. Now! He's coming!
Who's coming?
Access failure imminent.
Cable, what's going on?
Body slide one.
No, no! Not again.
Ve Genosha adasına saldıran kişinin Apokalips olma ihtimali epey artıyor. Buna ben sıcak bakmak istemiyorum çünkü bize tekrar tekrar pişirip önümüze Apokalips'i koymaları iyi hissettirmedi. Ancak bu kesinlikle diziyi gölgeye düşürmüyor çünkü halen harika ilerliyor. Ayrıca belki bu olanların arkasında sadece bir kişi değil, iki kişi de olabilir, belki bir grup da olabilir. Aynı anda Apokalips, Cassandra Nova ve mister Sinister planlamış olabilir. Neyse, buradaki olabilecek teoriye değindikten sonra gelelim o saldırıya ve yaşanan katliama. Çünkü ben bunca yıldır izlediğim bütün süper kahraman yapımları arasında en iyilerden birisini izledim. Cable yani Nathan'ın uyarısının hemen ardından White Sentinel adaya saldırmaya başladı. White Sentinel çizgi romanda arkasında Cassandra Cain'in olduğu ve tıpkı burada yaşanan gibi Genosha adasına saldırılan bir Sentinel modeliydi. Yanlış hatırlamıyorsam da çizgi romanda milyonlarca mutant öldürmüştü. Dizide adaya saldırması ve her şeyi yok etmesi çok hızlı bir şekilde oldu. Ayrıca şu dizide her omega seviyesi mutant tehdidi lafını duymak bir tek benim hoşuma gitmiyordur herhalde.
Give 'em the forecast.
Omega level threat detected.
Bu sahnelerde her şey o kadar duygusal, o kadar güzel işlendi ki neye uğradığımızı şaşırdık. Beklemedikleri anda X-Men'ler ciddi bir yenilgiye uğradılar. Kişisel fikrim Magneto'nun Morlock'ların X-Men'den umudunu kesmeleri, Gambit'in oraya gelmesi ve Magneto'nun onları kurtarırken korkma diyerek kendini feda etmesi bile aşırı derecede etkileyiciydi. Açıkçası burada ben Magneto'nun öldüğünü düşünmüyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz ki eğer bir ceset yoksa o kişi ölmemiştir ve bize bunu göstermediler. Bana son anda oradan bir şekilde ışınlanmışlar gibi geldi. Ya da buna benzer bir durum olabilir. Ancak aynı şeyi Gambit için söyleyemeyeceğim.
Rogue'u kurtarmak için kendisini feda etti ve ölürken Rogue'un onu seçtiğini bilmeden öldü. Yazarın bu sahnede Gambit'in öldüğü hakkında bir tweet attığını okudum ama tweet'i bulamadım. Doğru mu değil mi bilmem ama şahsi fikrim Gambit'in gerçekten de bu kadar kötü bir şekilde ölmüş olması. Burada tabii ki de birkaç teori ortaya çıkıyor. İzlerken ilk aklıma gelen X-Men animasyon serisinin klasik olayı zamanda yolculuk. Çünkü bu kadar büyük bir katliamı en kolay zamanda yolculuk ile geri alabilirler. Fakat dizinin genel temasına baktığımızda yazarın bu kadar basite kaçacağını düşünmüyorum. İhtimal olsa da bence farklı bir yol izleyecekler. Bir diğer seçenek ise Gambit'in çizgi romanda olduğu gibi Apokalips'in atlısı olarak geri dönmesi. Açıkçası ne olursa olsun ben Gambit'in hikayesinin böyle bitmesini istemiyorum ve tekrar onu görmek istiyorum. Diziye genel olarak bir yorum yapacak olursam zaten bir X-Men hayranı olarak eski seriyi her açıdan orijinalliğini koruyarak çizimleriyle, müzikleriyle ve güzel bir hikayesiyle günümüze uyarladıkları için çok memnunum. Dizideki şu geçişler bile orijinalliğini o kadar güzel koruyarak günümüze uyarlanmış ki izlerken keyif almamak mümkün değil. Gerçekten bu diziyi çok fazla övebilirim ve harika bir iş ortaya çıkarmışlar. Ancak bu videoyu daha fazla uzatmayacağım. Eski kanaldan beridir de uzun zamandır inceleme videosu yapmıyordum. Açıkçası bana da iyi geldi. Bölüm ve dizi hakkında kaçırdığım bir şey varsa yorumda hem fikrinizi hem de detayları belirtmeyi unutmayın. Videoyu da şu sahnelerle bitirmek istiyorum. Hoşça kalın.
Sugar. I I can't feel you. <laughs> I can't feel you.